Evet. Şimdi gençler beşinci mesele var. Yani beşinci mesele demek ki çok sorunlar var. Alem İslam içerisinde, insanlık içerisinde, gençlik içerisinde çok sorunlar var, meseleler var. Bu meseleden biri de beşinci mesele dediğimiz gençlik rehberinde izah edildiği gibi. Gençlik rehberi gençliğe yol göstermek için, dünya ve ahiret mutluluğu için yani. Onun için şöyle söyleniyor. Sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız, Allah'ın çizdiği o dairede kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer siz terbiye İslamiye ile o gençlik nimetine bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Şimdi o ebedi gençlik, sonsuz gençlik nasıl olacak? Bununla ilgili biraz konuşacağız. Ama bunun öncesinde Peygamberimizin bir müjdesini gençlere söylemek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yedi sınıf insan vardır ki mahşerde, ahirette hiçbir gölgenin olmadığı, hiçbir böyle korunak olmadığı bir yerde, yani mahşerde Allah'ın arşının gölgesinde yedi sınıf kalacak, olacak. Bu sınıflardan birisi de gençliğiyle birlikte ibadet ederek yetişen gençler. Gençliğiyle birlikte. İkincisi ise diyor ki güzel ve mevki sahibi bir kadının gayrimeşru teklifine ben Allah'tan korkarım deyip giden. Gayrimeşru teklif ne demek? İşte gel benimle beraber olalım misal. Gel beraber zina edelim misal. Onu söylüyor ama o genç diyor ki ben Allah'tan korkarım ya. Allah'tan, çünkü beni yaratan o. Ben onun sanatıyım, ben onun kuluyum, ben onun memlüküyüm. Allah Allah. Ne güzel bir iman ya. Gençlik rehberinde izah edildiği gibi konuşacağız, biraz okuyacağım, anlatmaya çalışacağım. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Allah Allah. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani gençliğini iffetle hayrata istikamet dairesinde sarf etse onunla ebedi baki bir gençlik kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde ediyorlar. Anlatalım bakalım neler anlatıyor. Bakın gençlik hiç şüphe yok gidecek. Yani senin deden de, senin amcan da, senin baban da, senin annen de. Hepsi de gençti. Ama o gençlik ne oldu? Gitti. Allah Allah. Bakın yaz güze ve son ve kışa yer vermesi. Yani yazdan sonra sonbahar kesin oluyor. Ve sonbahardan sonra kış geliyor.
Gündüzdür, gece olacak kesin. Gençsin, senin gençliğin de ihtiyarlığa ve ölüme kesin değişecek. Madem bu gençlik senin elinde kalmayacak ama bu gençlik de çok şirin, çok güzel. Bunun elden gitmesini de istemiyorsun. O zaman onu istikamet dairesinde götüreceksin ki, istikamet dairesinde, dairesinde sarf edeceksin ki Allah sana ebedi, sonsuz bir gençliği verecek. Allah Allah. Diyor ki eğer o fani ve geçici gençliğini, bakın fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata, iffetli, namuslu, edepli, terbiyeli, ahlaklı, hayalı bir şekilde sen onu Allah'ın rızasına uygun hareket etsen, onun yolunda hayırlı şeylere versen, istikamet dairesinde, Allah'ın çizdiği halal dairede, Allah'ın çizdiği kanun kural kaidede, ya bak bu şekilde sen yapsan, o kural kaideye göre uysan, Allah sana onunla ebedi, sonsuz, baki bir gençlik verecek ya. O gençlik artık hiç bitmeyecek. Hep lezzet üstüne lezzet, hep lezzet üstüne lezzet alacağını bütün semavi fermanlar, Allah'tan gelen fermanlar, kanunlar ne yapıyor? Bunu müjde ediyor. Rabbim o müjdeye nail olanlardan eylesin ya Rab. Peki gençliğini yanlış yolda kullananlar, eğer sefahate sarf etse, günahlara sarf etse, Allah'ın haram dediği, yapma dediğine sarf etse, Allah Allah. Demek ki o zaman nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir katıl milyonlar dakika hapis cezasını çektirir. İnsan birden sinirlenir. Bir dakikada bir kişiyi öldürür, bir dakikada öldürür. Ama milyonlar dakika hapis cezasını çektirir. Subhanallah. Aynen öyle de gayrimeşru dairedeki gençlik keyifleri. Aynen öyle de gayrimeşru dairedeki gençlik keyifleri. Yani Allah'ın haram dediği dairedeki, o dairedeki bakalım neler söylüyor. Gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden, ahiretteki sorumluluklarından ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden, yani o günahlar bir gün bit, yani günahlardır ama lezzet alıyorsun o günahların içerisinde, ama o lezzetler bir gün bitecek. Ve o bittiklerinden dolayı, o bittiğinden dolayı o lezzetlerden sen ne yapacaksın? Böyle etkileneceksin, üzüleceksin. Ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından başka, dünyevi cezalarından başka aynı lezzette, aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında her genç tecrübe ile tasdik eder. Yani diyor ki insan daha günaha, hani şu şekil günah işliyor ama biz daha şey söylemiyoruz. Hani Azrail Aleyhisselam gelecek senin günahına göre, senin günahına göre ne yapacak? Senin ruhunu çekecek, acıyı belki çekeceksin. Ama günahkar bir kul isen, tövbe etmemişsen, bak daha Azrail Aleyhisselam'dan bahsetmedik. Daha kabir azabından bahsetmiyorum. Daha ben Mahşerin dehşetinden bahsetmiyorum. Ben daha cehennem azabından bahsetmiyorum. Günahın içindeki cezalardan bahsedeceğim. Buraya gelmeden önce şöyle bir şey anlatayım. Mesela bir genç bir tişört, yani bir elbise yani. İnce bir elbise misal. Giyse kışın. Gecedir, kar, fırtına var. Giyse dışarı çıksa bir dalga konusu olur. Yani yani bak ya bu zamanda bu elbise olur mu diye. İki, hasta olacak ya. Kışın böyleydi. Yazın ise giyse herkes ne yapar? Tebrik eder. Maşallah ne güzel yakışmış değil mi? Kendisi de sevinir. Aynen onun gibi insan da aynı onun gibi. Mesela eşler birbirinin elbisesidir. Şimdi elbiseyi de zamansız kullanırsa, yani mesela nedir? Zamanı gelmeden haram sevgili. Misal. Yani haram, haram sevda. Sevgili olmak yani. Bu sefer ne oluyor? Ailelerden işte kızın babası ne yapıyor? Allah korusun maalesef ne oluyor olaylar? Kurşun. Yani altın renginde kurşunu takabiliyor. Hem kendisi o haram sevdadan dolayı manevi hasta oluyor. O günahlardan dolayı azap var, ahiret var, mesuliyet var. Hem de o ailelerde ne olacak? Belki de o kurşundan değil mi? Altın rengindeki kurşunu takar insanı. Kendileri onlar, o gençler mezaristana, o büyükler ise hapishaneye düşecek. Ama zamanı gelse, hani o yazın elbise giyinmesi gibi, ya ben zamanımı bekleyeceğim. Zamanı gelsin, hayırlısı hayırlı bir kısmet bulur, evlenirim diyen kişi. Zamanı geldiğinde bunu yapsa bir tebrik edilir o yazın gibi değil mi? İki, anne, kişinin anne babası da ne yapıyor? Kızın anne babası ne yapıyor? Yine tebrik ediyor. Hatta bu sefer yine altın takar ama bu sefer altın kurşun olmaz değil mi? Altın, normal altın takar. Hani bunu hediye için değil mi? Allah Allah. Demek zaman çok önemliymiş. Bu bir. Şimdi biz ne yapacağız bugün? Günahın içindeki cezalardan bahsedeceğiz. Allah Allah. Günahın içinde cezalar mı var? El hak var. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi ve mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Ne demek? Mesela zamansız Allah'ın verdiği sevgiyi yanlış kullansa. Biz diyoruz ki gözü göze değdirtme. Sürekli göze göze değdirdiğin zaman şeytan arada bir sevgi oluşturabiliyor. Kalbe kapı açılıp ve yerleşebilir. Yerleştiği zaman da bu sefer zamansız olduğu için Allah muhafaza neler neler başa geliyor. Bak bir, haram sevmekte yani Allah'ın verdiği sevgi zamansız kullanmak. Hani herkes, hani insan evlenmek ister zamanı geldiğinde elbette evlenecek. Ama zamansız, daha o zamanı var. O sevgisini yanlış kullanırsa ne oluyor? Haram sevmekte bir kıskançlık eylemi. Diyor ki ya diyor bu bununla niye konuşuyor? Bu bununla niye gülüyor ya? Kendi kendine yer bitiriyor. Ya senin eşin mi? Yok.
Sen niye böyle yapıyorsun? Bak sen haram sevdanla ne yaptın? Kıskançlık sende oldu. Cezası olarak kıskançlık. Kendi kendine yer bitirirsin. Ya bu bununla niye konuşuyor? Bu neden bununla da çok konuşuyor? Bu neden bununla hareket ediyor böyle? Neden gülüyor? Ya senin eşin mi? Yok. E niye öyle yapıyorsun? İşte haram sevdadaki cezalar. Bu bir. İkincisi firak elemi. Ya bir de ayrılık elemi. Sevgili oluyorlar sonra ayrılıyorlar. Allah Allah. Bak kimileri Allah korusun intihara kadar gidebiliyor değil mi? Kimi ya da sevgilisini öldürebiliyor değil mi? Ya da sevgilisinin sevgilisini öldürebiliyor değil mi? Yahut bakın neler neler var ya, Allah muhafaza yani. Haram sevdanın başa getireceği şeyler var. Allah korusun ya, ihtimal çok yani. Ve mukabele görmemek elemi gibi. Bir de teklif ediyor, konuşuyor, karşılığı bulamıyor. O diyor ki ben, o diyor ben seni seviyorum falan. Zamansız sevgisini kullanıyor. Karşıdaki diyor ki yok ben kabul etmiyorum böyle bir şey. Bu sefer de karşılık bulamadığı için ne oluyor? Elemler, ızdıraplar çekiyor. Başını yastığa koyduğunda hayal gücünün ışığını duvara vuruyor. Kendisi ve haram sevdası başrolde filmler çekiyor böyle. İşte böyle o şuraya gidiyoruz, şuraya gidiyoruz falan. Hayal ediyor. Yani hep kendi ızdırap çektiriyor aslında. Zamansız sevgisinin kullanmasının cezasını çekiyor bakın gençler. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir genç geliyor. Medineli bir genç. Daha yeni herhalde Müslüman olmuş. Diyor ki sahabe-i kiram da var. Ya Resulallah bana izin ver ben zina yapmak istiyorum diyor. Bakın erkek zina demek erkek kadının eşi değilse beraber yatıp kalkması yani. Diyor ki ben zina yapmak istiyorum. Sahabe-i kiram kızıyor tabii ki. Ama Peygamberimiz onun yanına çağırıyor. Ve iki dizini, on iki dizini böyle otururken iki dizler birbirlerine değiyor. Bu şekilde diyor ki ey filan kes, konuşuyor onunla, mealen mana olarak söylüyorum. Senin diyor annenle zina edilmesine sen razı olur musun? Asla değil mi? Diyor. Asla. Kabul etmiyor tabii ki. Ama diyor senin gidip de zina edebileceğin, edeceğin kişi ne olacak? Birinin annesi olabilir. Peki senin kız kardeşinle zina edilsini ister misin? Böyle bir şey onay verir misin? Tabii ki asla hayır diyor. Ya bak diyor sen gidip şimdi zina edeceğin kişi birinin kız kardeşi olacak. Peygamberimiz empati kuruyor ona. Empati öğretiyor. Ve o gence dua ediyor, elini omzuna koyuyor. Bir rivayette de göğsüne koyuyor. Ve ona dua ediyor. O genç Medine'nin en iffetli gençlerinden biri oluyor. Şimdi size söyleyeyim. Yani insan, herkes böyle düşünse. Ya ben şimdi böyle bir şey düşünse yapsam. Ben istemiyorum benim annem geçmişte böyle bir şey yapmış olsun. Benim babam böyle yapmış olsun. İstemezsin. Fıtrat da bunu istemiyor. Madem böyleydi o zaman ona göre hareket etmek gerekir. Herkes böyle hareket etse o zaman haram sevda diye bir şey ortada kalmaz.
Evet. Şimdi bir de diyor ki bu zehirli bir bala benzer. Şimdi balı yersin çok tatlıdır. Çok tatlıdır. Ama zehirlidir, seni öldürüyor. Aynı şekilde o haram sevgi de çok lezzetli gelir insana. Kalbi hoş olur böyle ne olur. Ama nedir? Zehirlidir. Senin ahiretini yakmaya başlıyor. Günahlarla, el zinasıyla değil mi? Mesela elini tutuyor geziyor misal. Bak bak. Değil mi? Mesela bu nedir? Ama helal dairede olsa kişi eşinin elini tutsa sevaptır. Gözlerine baksa sevaptır. Güzel bir söz söylese sevaptır. Ona gülse sevaptır. Değil mi? Bak. Haram sevda insanı cehennem tarafına geçiriyor. Helal dairedeki sevda ise insanı cennet tarafına. Subhanallah. Rabbim ne güzel şey yapmış. Helal dairesi keyfe kafidir. Harama girme lüzum yoktur. Bir sonra yine konuşacağız. Soru sorundan şey yaparız. Evet. Şimdi ve gençliğin suistimaliyle. Şimdi bir de gençliği ne yapıyor? Gençliğinin yanlış yolda kullanımı ile gelen hastalıkla hastahanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere ve kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla meyhanelere, sefahathanelere veya mezaristana düşeceklerini bilmek istersen git hastanelerden ve hapishanelerden ve meyhanelerden ve kabristandan sor. Bakın diyor ki gençliğin yanlış yolda kullanmakla kimi ne yapıyor? Birini yaralıyor, birini öldürüyor. Ne yapıyor? Hapishaneye düşüyor. Ve kalp ve ruhun gıdasızlık. Bak kalbin ve ruhun gıdası bu manevi derslerdir. Vitaminler bunlardır. İman hakikatleridir. Nasıl ki senin bedenin vitaminlere ihtiyacı vardır. O vitaminleri almadığı zaman vücut halsiz olur. Değil mi? Aynı şekilde ruhun gıdası da bu iman hakikatleridir. Bu iman hakikatlerini almazsa işte böyle bir haram sevdaya dalarsa ne yapacak? Aklını, kalbini uyutmak için gidecek meyhanelere, değil mi? İçki içilen, içki satılan yerlere gidecek. Orada aklını uyuşturacak ki o azabı çekmesin diye. Bir de diyor ki yani bunları bilmek istersen diyor ya da kendini intihar ediyor değil mi? Allah korusun kendine zarar verebiliyor. İşte diyor ki git bak diyor. Mezaristana bak, hapishanelere bak, hastahanelere bak. Bak diyor ki ekseriyetle, elbette ekseriyetle, çoğunlukla gençlerin gençliğinin suistimalinden, gençliğinin yanlış yolda kullanımından ve taşkınlıklarında ve gayrimeşru keyiflerin cezası olarak Allah'ın haram dediği daireye girdikleri için onun cezası olarak tokatlardan, bakın onun cezası olarak gelen tokatlardan eyvahlar ve ağlamalar ve esefler işiteceksin. Gençler, peki gençlik bu kadar, o zaman ne olacak ya, biz ne yapacağız? Bakın diyor ki eğer istikamet dairesine girse, eğer o gençliği istikamet dairesine kullansa, gençlik gayet şirin ve güzel bir nimet ilahiye. Allah'tan gelen güzel bir nimettir. Allah Allah. Ve tatlı ve kuvvetli bir vasıta hayrat olarak. Ve diyor ki bunlar bir de bu gençlik, sen bunu güzelce Allah'ın razı olduğu hayırlı şeylerde kullanabilirsin değil mi? Peygamberimizin çevresinde daha çok gençler vardı. Yaşlılar değil.
Ve böylece ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik netice vereceğini başta Kur'an olarak çok katı ayatıyla bütün semavi kitaplar ve fermanlar müjde verip bize müjde ediyorlar. Bakın. Demek ki insan genç istikamet dairesinde gençliğini Allah'ın çizdiği dairede geçirirse Allah o gençliği koruyor, ebedi olarak ona veriyor. Ama gençliğini yanlış yolda kullanırsa, tövbe de etmezse, o şekilde devam etse, bu gençliği orada tabiri caizse çürüyüp ahirette hesabını veremeyecek bir duruma geliyor. Madem hakikat budur. Bakın az bir şey kalmış. Madem hakikat budur ve madem helal dairesi keyfe kafidir. Sevmek mi istiyorsun? Bekle zamanı gelsin. Hayırlısıyla sen zaten inşallah evleneceksin. O zaman eşini seveceksin. Ve eşin senin dünya ahiret sevdiğin olacak. Dünya ahiret sonsuz sevdiğin olacak. Sonsuz. Allah böyle bir nimet verecek sana. Madem hakikat budur ve madem helal dairesi keyfe kafidir ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene veya bir on sene ne yapar? Hapis cezasını çektirir. Elbette gençlik nimetine bir şükür olarak, Allah'ın verdiği bu gençliğe bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, edepli, terbiyeli, ahlaklı değil mi? Güzel bir şekilde istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir. Bunu sen Allah yolunda kullanman mecburidir. Çünkü akıl belli yani. Akıl, fikir bellidir yani. Mantık bellidir. Gençlik var gidecek. E madem bu gençlik gidecek o zaman ben, benim onu çok güzel kullanmam lazım. Madem bakıyorum ki müjdeler var, ferman değil mi? Allah'ın verdiği müjdeler var. Bakın senin arkadaşın haram sevda bulaşmışsa inan sen onunla arkadaş yap, arkadaşlık yaparsan büyük bir oran, büyük bir ihtimalle bakın senin arkadaşın haram sevdaya bulaşmışsa sen de onunla beraber arkadaşlık yapıyorsan gün gelir bak gün gelir sen de haram sevdaya bulaşabilirsin. Peygamberimiz diyor ki kişi samimi arkadaşın dini üzeridir. Bakın kişi samimi arkadaşın dini üzeridir.